Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Umarız iyisinizdir. Bu videomuzda sizlerle birlikte kardeş ülkemiz olan Azerbaycan'ın ülke puanı sıralamasını inceleyeceğiz. Azerbaycan'ı temsil eden Karabağ'ın bu haftaki sonucuna bakacağız ve rakiplerimizin ne yaptığını inceleyeceğiz. Azerbaycan oynanmış olan maçların ardından sıralamadaki yerini değiştirebilecek mi? İleriye doğru bir atak gerçekleştirebilecek mi? Buna bakacağız. Yakın rakiplerimiz olan Slovakya ve Polonya'nın neler yaptığını, kaç puan kazandığına bakacağız. Görselde gördüğünüz kısım yirmi ikinci ila otuz birinci sıradaki ülkeleri gösteriyor. yirmi ikinci sırada Güney Kıbrıs bulunuyor. İsveç, Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Slovakya, Polonya ve Azerbaycan'la devam ediyor. otuz ve otuz birinci sırada bulunan Kazakistan ve Slovenya'nın Avrupa Kupalarında herhangi bir temsilcileri bulunmuyor. Bu sebepten ötürü Azerbaycan'ı geçme ihtimalleri yok diyebiliriz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce birkaç saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarda da görüş, düşünce ve fikirlerinizi bizlere aktarabilirsiniz. Tüm içtenliğimizle yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdiki tablomuzda da ülke puanlarını takımlarıyla birlikte göreceğiz. Güney Kıbrıs üç takımla temsil ediliyordu. beşinci haftada oynanacak maçlarla maksimum bin iki yüz puan kazanabilirdi ve dördüncü haftayı yirmi üç bin yetmiş beş puanla tamamlamıştı. yirmi üçüncü sırada bulunan İsveç iki takımla temsil ediliyor. Maksimum bin puan kazanabilir. Bulgaristan ise Ludogorets ile temsil ediliyor. beş yüz puan kazanabilirler. Romanya iki takımla, Macaristan tek takımla temsil ediliyor. Yakın rakiplerimize bakalım. Slovakya'nın tek temsilcisi Slovan Bratislava beş yüz puan kazanabilirdi bu hafta. yirmi sekizinci sırada bulunan Polonya ise Lech Poznan'la temsil ediliyor ve beş yüz puan kazanabiliyorlar. on yedi bin beş yüz puanı bulunuyor Polonya'nın. yirmi dokuzuncu sıradaki Azerbaycan ise Karabağ ile temsil ediliyor dediğimiz gibi galibiyet alması durumunda beş yüz puanı ülke hanesine yazdırabilirdi. Karabağ on beş bin sekiz yüz yetmiş beş puanla dördüncü haftayı tamamlamıştık. beşinci haftada bakalım ülke puanımız ne hale geldi. Şimdi sırasıyla tüm ülkeleri inceleyelim. Rakiplerimizin toplam kaç puan aldığını ve maçlarına teker teker bakalım. Güney Kıbrıs ekiplerinden A E K Larnaca kendi evinde konuk ettiği Dinamo Kiev ile üç üç berabere kaldı. Fenerbahçe'nin grubunda yer alıyor biliyorsunuz. Bu iki takım iki yüz puanı ülke hanesine yazdırdı. A E K Larnaca ki Güney Kıbrıs ekiplerinden bu hafta tek kazanan takım olduklarını söyleyebiliriz. Omonia kendi evinde konuk ettiği Real Sociedad'a iki sıfır mağlup oldu ve ülke puanına bir katkı sağlayamadı. Dnipro deplasmanına giden Apollon Limassol Konferans Ligi'ndeki mücadeleden bir sıfır mağlup ayrıldı ve onlar da herhangi bir puan kazanamadılar. Güney Kıbrıs'ın bu hafta toplam kazancı iki yüz puan oldu ve sıralamadaki yerleri değişmedi. yirmi ikinci sırada kaldılar. yirmi üç bin iki yüz yetmiş beş puanla beşinci haftadan ayrılıyor Güney Kıbrıs.
yirmi üçüncü sıraya geçelim. İsveç var. yirmi üçüncü sırada UEFA Avrupa Ligi'nde Malmö ile temsil ediliyorlar. Konferans Ligi'nde ise Djurgården var İsveç'ten. Malmö kendi evinde konuk ettiği Saint Gilloise Belçika ekibine iki sıfır mağlup oldu ve puan kazandıramadı kendi ülkesine. Djurgården ise Molde deplasmanına çıkmıştı Konferans Ligi'nde ve üç iki sahadan galip ayrıldılar. beş yüz puanı ülke hanelerine kazandırmış oldular. Bu sonuçla birlikte sıralamadaki yerleri değişmedi İsveç'in, yine yirmi üçüncü sırada bulunuyorlar. yirmi iki bin yedi yüz elli puanla bu haftayı tamamlıyor İsveç ekipleri. yirmi dördüncü sırada Bulgaristan var. Ludogorets temsil ediyordu Bulgaristan'ı. Real Betis'i konuk ettiler. Kendi sahalarında UEFA Avrupa Ligi'nde bir sıfır sahadan mağlup ayrıldılar ve ülke hanelerine herhangi bir puan kazandıramadılar. on dokuz bin beş yüz puanla başladıkları haftayı yine aynı puanla tamamlıyorlar ancak sıradaki yerleri değişmedi. Yine yirmi dördüncü sıradaki yerlerini koruyorlar. yirmi beşinci sırada bulunan Romanya ise Cluj ve Steaua Bükreş'le temsil ediliyor konferans liglerinde. Sivasspor'a konuk olan Cluj, Sivasspor'un harika oyunuyla üç sıfır sahadan mağlup ayrıldı ve ülke hanesine puan kazandıramadı. Anderlecht deplasmanına giden Steaua Bükreş ise buradan bir sürpriz sonuç çıkardı ve iki ikilik beraberlikle Romanya'ya döndü. Artı iki yüz elli puanı da ülke hanelerine yazdırmış oldular. Kazanılan puan bu hafta Romanya'da iki yüz elli, on dokuz bin beş yüz puana yükselttiler ülke puanlarını ve sıralamadaki yerleri değişmedi. Yine yirmi beşinci sırada bu haftayı da tamamlamış bulundu Romanya. yirmi altıncı sırada bulunan Macaristan ise Ferencvaros'la temsil ediliyor UEFA Avrupa Ligi'nde. Kendi sahalarında konuk ettikleri Monaco ile bir bir berabere kaldılar. Trabzonspor'un grubunda yer alan iki ekip Ferencvaros buradan iki yüz elli puanı ülke hanesine kazandırmış oldu. on dokuz bin üç yüz yetmiş beşe yükseltti Macaristan'ın puanını. Sıralamada yirmi altıncı sırayı yine korumayı başardı Macaristan. yirmi yedinci sırada bulunan Slovakya'ya gelelim. Slovakya bizim muhtemel rakiplerimizden ancak Konferans Ligi'nde Slovan Bratislava'nın evinde konuk ettiği Queenie'yi iki bir yenmesiyle beş yüz puanı ülke hanelerine yazdırdılar. Bu bizim için kötü bir sonuç oldu. Aradaki makas bir tık daha açılmış oldu maalesef. Birazdan zaten Azerbaycan kısmında Karabağ'ın sonucuna da bakacağız. Ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Slovakya beş yüz puan kazanarak yirmi yedinci sıradaki yerini sağlamlaştırdı. on sekiz bin iki yüz elli puanla bu haftadan ayrılıyorlar. yirmi sekizinci sıraya geçiş yapalım. En yakın rakibimiz Polonya. Polonya Lech Poznan'la temsil ediliyor. Deplasmanda Avusturya Viyana konuk oldu Lech Poznan ve sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldı. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde iki yüz elli puanı ceplerine koydular ve on yedi bin yedi yüz elli puana yükselttiler Polonya'nın ülke puanını. Yirmi sekizinci sıradaki yerlerini sağlamlaştıran bir diğer ekip. Yine burada Polonya'nın puan kazanmış olması Azerbaycan için çok kötü oldu. Çünkü dediğimiz gibi makas bir tık daha Polonya'yla da genişlemiş oldu. Şimdi asıl bizim sıramıza gelelim. Kardeş ülke Azerbaycan'ın takımı Karabağ'ın sonucuna bakalım. UEFA Avrupa Ligi'nde Nantes deplasmanına konuk olan Karabağ sahadan son dakikalarda yediği golle iki bir mağlup ayrıldı maalesef. Bu sebepten ötürü herhangi bir puanı Azerbaycan'a getiremedi. on beş bin sekiz yüz yetmiş beş puanla açtığımız haftayı aynı puanla tamamlıyoruz ve sıralamadaki yerimiz değişmiyor. yirmi dokuzuncu sırada devam ediyoruz ama Karabağ Avrupa'da yoluna devam etmeyi garantiledi şu an. Konferans Ligi'nde mi devam edeceğiz yoksa UEFA Avrupa Ligi'nde son otuz iki turuna mı geçiş yapacağız? Bunu göreceğiz aslında. İnşallah Karabağ'da çok başarılı bir şekilde Avrupa'da yoluna devam eder. Çünkü tek başına ülke puanını sırtlamaya çalışıyor. Bu noktada Karabağ bir destekçi takım, hatta birkaç destekçi takım çıkması gerekiyor. Neftçi Bakü bunlardan en önemlisi. İnşallah önümüzdeki senelerde Neftçi Bakü'de farklı takımlarımız da Avrupa Kupalarında Azerbaycan'ımızı temsil edebileceklerdir. Ve bu sonuçların ardından ülke puanı sıralamasına böyle genel bir tabloda da bakalım. Bahsettiğimiz gibi Azerbaycan yirmi dokuzuncu sırada ancak puan kazanamamış olmamız bizim için çok büyük eksi oldu. on beş bin sekiz yüz yetmiş beş puanla haftayı kapattık ancak on yedi bin yedi yüz elli puana yükselen Polonya'ya yaklaşma ihtimalimiz oldukça düştü. Hele Slovakya üst tarafta galibiyet aldı ki on sekiz bin iki yüz elli puana çıkarttı. Yani bu aradaki farkın bu sezon kapanması oldukça zor gözüküyor. İnşallah Karabağ çok başarılı devam eder. Diğer rakiplerimizin takımları Avrupa'dan hızlı bir şekilde elenir. Biz de üst kısma biraz daha yaklaşabiliriz. Ancak sıralama değişikliği çok mümkün gözükmüyor. Ve bu haftaki sonuçların ardından Azerbaycan ülke puanı sıralamasındaki yeri değişmedi. Umuyoruz ki Karabağ önümüzdeki hafta alacağı bir galibiyetle UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecektir. En kötü şartla bahsettiğimiz Konferans Ligi'ne devam edecekler. Konferans Ligi'nde başarılı olmaları halinde de yine ülke hanelerine bol bol puan kazandırabilirler. Bu videomuzda sizlere Azerbaycan temsilcisi Karabağ'ın durumunu aktarmaya çalıştık. Azerbaycan'ın ülke puanı sıralamasını inceledik. Bizlere destek vermek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarda da düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Sizce Karabağ gruptan çıkabilecek mi? Son hafta kendi evimizde Freiburg'u konuk edeceğiz. Freiburg da Karabağ'ın grubunda lider durumda bulunuyor. Karabağ'ın Avrupa Ligi grubunu inceleyeceğimiz bir videoda birkaç gün içerisinde kanalımızda yer alacak. Onu da kaçırmamak için bildirim zili butonunda tümünü aktif edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Yeni videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.